Merhaba arkadaşlar. Ben Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniniz Hülya Şenkul. Bugüne kadar birçok noktalama işareti öğrendik sizlerle. Bugün de yine noktalama işaretlerinden kesme işaretini öğreneceğiz hep birlikte arkadaşlar. Şimdi gelin kesme işareti nerelerde kullanılır hep birlikte bakalım. İlk olarak nerede kullanıyormuşuz? Özel isimlere getirilen iyelik, durum ve bildirme eklerini kesme işaretiyle ayırıyoruz. Biz zaten anlatırken diyoruz ki özel isimlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Örneğimize bakalım. Ali'nin kardeşi Bolu'dan Ankara'ya tayin olmuş. Ne dedik açıklamamızda? İyelik, durum, bildirme ekleri. Şimdi burada Ali'nin kardeşi Bolu'dan Ankara'ya derken buradaki Bolu ve Ankara özel isimlerdir. Bolu'dan derken dan eki, durum eki ya da hal eki dediğimiz ayrılma hali eki. Ankara'ya derken de buradaki AE eki yine hal eklerinden yönelme hali, yönelme durumu ekidir. O halde bunları ben nasıl yazacağım? Kesme işaretiyle ayırarak yazacağım. Diğer örneğime bakalım. Kalemlerimi Melis'in kız kardeşi aldı. Bakın burada da Melis özel isimdir. Özel isme gelen bizim ilgi hali dediğimiz ya da diğer adıyla tamlama eki dediğimiz in eki bakın burada yine kesme işaretiyle ayrılarak yazılmıştır. Hem yazım kuralı için hem kesme işaretinin doğru kullanılması için bu kurala ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz arkadaşlar. Evet, başka nerede kullanıyoruz kesme işaretini? Kişi adlarından sonra gelen saygı, ünvan sözlerine getirilen ekleri ayırmak için kullanıyoruz. Hani bizim hanım, bey gibi ünvan sözlerimiz, böyle saygı sözlerimiz vardı. Kelimelerin sonlarına getiriyorduk özellikle kişi isimlerinden sonra. Bunları ayırırken ne yapıyormuşuz o zaman? Ona getirdiğimiz eki kesme işaretiyle ayırarak yazıyormuşuz. Hemen örneğimize bakalım. Fatma Hanım'a söz verdik. Bakın ne dedik? Saygı belirten kelimelerimizden birisi hanımdı. Burada Fatma Hanım'a derken özel isimden sonra geldiği ve saygı belirttiği için A ekini ne yaptım? Yine kesme işaretiyle ayırarak yazdım. Diğer örneğime bakalım. Burada da bakın bey yine kelimesini aldık. Mehmet Bey'i herkes tebrik etti derken evet bey sözcüğüne gelen i sesini ne yaptım? Yine kesme işaretiyle ayırarak yazdım. Demek ki bu saygı belirten ya da ünvan belirten sözcükler özel isimlerden sonra geldiklerinde tıpkı özel isim gibi kullanılarak üzerine gelen eki kesme işaretiyle ne yapıyoruz? Ayırıyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için de kesme işareti kullanıyorum. Evet, ne yapıyorum kısaltmalara getirirken? Yine gelen eki kesme işaretiyle ayırıyorum. Hemen bir örnekle açıklayalım. Bu film TV'de ilk kez yayınlanıyor. Baktığım zaman burada nedir? Bakın kısaltma, televizyonu kısaltmış TV demişim ve ona getirdiğim D ekini de yine kesme işaretiyle ayırmışım. Şimdi burada dikkat etmem gereken bir durum var. Bunu size açıklayalım. Çünkü bu yazım kurallarında da geçerli. Burada da geçerli. Orada da yine yeri geldiğinde anlatacağız sizlere.
Kısaltmalara ek getirirken sevgili arkadaşlar, eğer kısaltmamızı buradaki gibi büyük harflerle yapıyorsak o zaman ekimizi de özellikle harfin okunuşuna göre getireceğim ve kesme işaretiyle ayıracağım. Eğer ben kısaltmamı küçük harfle yapıyorsam o zaman kelimenin okunuşuna göre getireceğim eki getireceğim ve yine kesme işaretiyle ayıracağım. Burada dikkat etmem gereken şu: eğer kısaltmayı büyük harfle yapıyorsam getirdiğim ek son harfin okunuşuna göre olacak. Küçük harfle yapıyorsam kelimenin okunuşuna göre olacak. Tekrar iki örnekle açıklayalım. Sözcüklerin doğru yazımını TDK'den öğrendi. Bir cümlemiz daha var. Sözcüklerin doğru yazımını TDK'dan ya da Türk Dil Kurumu'ndan öğrendi. Şimdi bunlardan hangisi doğru olur acaba benim dediğime göre? Evet, kısaltmaya gelen eki ben ayırmışım. Her ikisinde de orası doğru. Ama acaba eki getirmem hangisinde doğru? Ne demiştim? Büyük harflerle yapılan kısaltmalarda buraya getireceğim ek son harfin okunuşuna göre olacak. TDK'den diye okuyacağız. TDK'dan ya da Türk Dil Kurumu'ndan diye okumayacağız sevgili arkadaşlar. O halde ikinci örneğimizdeki kullanımımız yanlıştır. Buna dikkat edeceğiz. Özellikle bakın ÖSYM bunu çok seviyor. Kesme işaretlerinde bu noktayı çok seviyor. Hem de yazım kurallarında. Bu kilogram kelimesi ile bu TDK kelimesi çok karşınıza gelir sınavlarda. Kilogramda da mesela küçük harfle yapılmıştır kısaltma. Kilogramdan diye kelimenin açılışına göre yapmanız gerekirken KG'den şeklinde getirenler de vardır ki bu tabii ki nedir? Yanlış kullanımdır. Buna da dikkat edelim. Hem kesme işaretini ilgilendiriyor bu durum bakın, hem de yazım kurallarını ilgilendiriyor. Devam ediyorum. Evet, buna bakalım. Yine TBMM'nin açılış yıl dönümü kutlandı. Burada da yine aynı kurala uyarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kısaltmışız. Yine Ninek'ini kuralına uygun olarak getirip kesme işaretiyle ayırmışız. Bu dediğim kuralı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Evet, kesme işareti nerede kullanılıyor? Sayılara getirilen ekleri ayırmak için de kullanılıyor. Cümle içerisinde bazen sıra belirtirken sayı kullanıyoruz, tarih belirtirken ya da sayı sayarken rakamlara ihtiyacımız olduğunda kullanıyoruz. İşte bunlara gelen ekleri ayırmak için de yine kesme işareti kullanıyoruz. Bakalım örneklerimize. Teyzemler karşı apartmanda ikinci katta oturuyorlar. İkinci katta. Şimdi burada iki rakamından sonra gelen eki ayırmak için ne yapıyorum? Yine kesme işareti kullanıyorum. Tabi burada şuna da dikkat edelim. İki kelimesinde İ harfi olduğu için eki bakın nasıl getirmişim. Kısaltma ekini i'yi koymadan getirmişiz. Koyarsak bunun da yazım yanlışı olduğunu bilelim. Diğer örneğimize bakalım. Üniversiteden 1993'te mezun olmuş. Yine burada da bakın 1993 rakamını kullanmışım. Ve bu rakamdan sonra da yine getireceğim eki ayırmak için kesme işaretimi getirmişim sevgili arkadaşlar.
Şiirde seslerin ölçü ve söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için de kesme işareti kullanılıyor. Önce örneği verelim, sonra örneğin üzerinde açıklayalım. Bir ok attım karlı dağın ardına, düştüm ola sevdiğimin yurduna. İl yanmazken ben yanarım derdine, engel aramızı açtı neyleyim. Evet, burada Karacaoğlan'dan alınmış bir bölüm var. Şimdi burada kırmızıyla yazdığım yerlere dikkat edin. Bakın, şair hece ölçüsünün kalıbını uydurabilmek için kısaltmaya gitmiştir. Bunun için de ses düşmesi yapmış, oradaki ünlüyü düşürmüş, onun yerine bir hece eksilterek, bir ses eksilterek kesme işareti kullanmıştır. Bakın neyleyim derken, mola derken nasıl demesi gerekiyordu? Düştü mü ola demesi gerekiyordu. O zaman bir hece fazla atacak. Altta ne diyecekti? Engel aramızı açtı, ne eyleyeyim diyecek. Yine hece fazla atacak. Şiire baktığımızda ölçü bulurken ne yapıyorduk? Sesli harfleri sayıyorduk hece ölçüsü bulurken. Daha kolay olduğunu söylemiştim. Şimdi birinci mısraya baktığımda sesli harfleri sayıyorum sadece. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11'li. Şiirin ölçüsü 11'li. Eğer ben buradaki hece düşmelerini yapmazsam ya da şair bunu yapmamış olsa o zaman hece ölçüsünü uyduramayacak. Şiirde ölçü bütünlüğü olmayacak. O zaman ne diyoruz? Şiirlerde seslerin ölçü ve söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için kesme işareti kullanılır. Orada bir ses olayı, bir ses düşmesi yapar şairimiz. Devam ediyorum. Bir ek veya harften sonra gelen ekleri ayırmak için de kullanılır kesme işareti. Yani cümle içerisinde ben bir eki anlatıyorum, ona ek getirdim ya da bir harften bahsediyorum, ona ek getirdim. Ayırırken kesme işaretiyle ayırıyorum. Örnekle açıklayalım. Türkçe'de daşla yapılmış birçok sözcük vardır. Şimdi şöyle dememişim, Türkçe'de daş ekiyle yapılmış birçok sözcük vardır dememişim. Kısaltmışım burada, demişim ki daşla, daş bir ektir burada. Ne yapmışım? Ona gelen eki, bakın daştan sonra gelen eki kesme işaretiyle ayırmışım. Söylemeye çalıştığım kural bu. Bir örneğimize daha bakalım. Dilimizde B'nin M'ye dönüşmesi bir ses olayıdır. B'nin M'ye dönüşmesi, ses olaylarında bunu veriyoruz. Şimdi baktığımızda B harfinden ve M harfinden sonra gelen ekleri ayırmak için ne yapmışım? Yine kesme işareti getirerek ekleri ayırmışım. Bir örnek daha yapalım. A'dan Z'ye kadar tüm harfleri yazdı. A'dan Z'ye derken de burada yine A harfinden ve Z harfinden sonra gelen eklerin ayrıldığını göstermek için kesme işareti kullanmışım. Yani eklere gelen eki ya da harflere gelen ekleri ayırmak için buradaki gibi kesme işareti kullanarak ayırıyoruz arkadaşlar.
Evet, biz şimdi buraya kadar hep kullanıldığı yerlerden bahsettik kesme işaretinin. Bir de dikkat etmemiz gerekenler var. Kullanılmadığı yerler var. Bakalım nerelerde kullanılmıyor, onları da söyleyelim. Şimdi diyor ki özel isimler üçüncü tekil kişi iyelik ekinden sonra eğer başka bir iyelik eki alırsa bu ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Ne demek bu? Bunu açıklamaya çalışalım. Şimdi biz buraya kadar ilk başta bir madde söyledik. Ne dedik? Özel isimlere gelen iyelik ekleri, durum ekleri, bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Ama burada bir farklılık var. Ne diyoruz? Özel isimler eğer kendisinde, kendi kökünde üçüncü tekil kişi iyelik eki barındırıyorsa, ben bu üçüncü tekil kişi ekini kaldırdıktan sonra başka bir iyelik eki getiriyorsam, ona gelen eki yeniden kesme işaretiyle ayırmama gerek yok. Örnek üzerinden gidelim. Boğaz Köprüsü'nün manzarası çok güzeldir. Şimdi kelimenin orijinali nedir sevgili arkadaşlar? Boğaz Köprüsü. Bakın Boğaz Köprüsü derken buradaki sü iyelik ekidir ve kelimenin kendisinde vardır. Üçüncü tekil kişi iyelik ekidir. Onun için ben burada getirdiğim ilgi hali ekini ayırıyorum ya da tamlama ekini ayırıyorum. Burada ayırmamda yanlışlık yok. Ama bunu şöyle kullanırsam, Boğaz Köprümüzün güzelliği herkesi büyüler dediğimde bakın s, si üçüncü tekil kişi iyelik ekini kaldırdım. Yerine ne getirdim? Mız, miz birinci çoğul kişi iyelik eki getirdim. Ve ona getirdiğim ün ekini bu sefer artık ayırmama gerek yok. Çünkü bana Türk Dil Kurumu'nun söylediği kural bu yönde. Ama bunu nerede yapıyorum? Eğer kelimenin kendisinde iyelik üçüncü tekil kişi eki varsa yapıyorum. Yani bu ikisi yazımı doğru. Eğer ben bunu şöyle yazarsam, yani burada Boğaz Köprümüzün deyip ünü ayırırsam, şurada yaptığım gibi, o zaman yanlış olur. Niye? Çünkü buradaki kurala aykırı hareket etmiş olurum. Sevgili arkadaşlar, ÖSYM'nin kesme işareti ile ilgili sizi şaşırtabileceği, soru sorabileceği nokta işte burası. En çok karıştırılan kısımlardan bir tanesi. Şimdi burada bakıyor, öğrenci Boğaz Köprüsü kelimesini yakaladığı zaman tamam bu özel isim, köprümüz demiş, ben bunu ayırmalıyım diyor. Ama bu kuralı unutmuyoruz. Kelimenin kendinde üçüncü tekil kişi iyelik eki varsa o kalktığında yerine gelen bir iyelik ekinden sonra gelen eki ayırmıyoruz. Çok önemli bir kural, dikkat ediyoruz buna. <clears throat> Bu yanlış, kesinlikle doğru kabul edilmiyor. Buna özellikle unutmuyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, bir diğer dikkat etmemiz gereken nokta. Kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum ve iş yeri adlarına gelen ekler yine kesme işaretiyle ayrılmıyor arkadaşlar. Örnek üzerinden gidelim. Türk Dili ve Edebiyatı Bölüm Başkanlığı'nın sınav duyurusu ilan edildi. Şimdi Türk Dili ve Edebiyatı Bölüm Başkanlığı bu bir kurum.
Baktığımda özel isim ne yapmam lazım? Buradaki Türk Dili ve Edebiyatı Bölüm Başkanlığı'dan nını ayırmam gerekiyor diye düşünüyorum. Ama kural ne? Türk Dil Kurumu'nun kuralı ne? Kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum, iş yeri adlarına gelen ekleri ayırma diyor bize. O zaman ne yapacağım? Bu şekilde kullanacağım. Ayırmama gerek yok. Böyle bir kuralım var. Diğerine bakalım. Yazım kuralları ile ilgili Türk Dil Kurumu'ndan yeni açıklamalar yapıldı. Türk Dil Kurumu da bir kurum. Ben burada tutup da Türk Dil Kurumu N ve Dan ekini ayıramam. Çünkü kurum, kuruluş adlarına gelen ekleri kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Yine ÖSYM'nin sizi şaşırtabileceği ikinci nokta da burasıdır. Bunlara dikkat edelim. Özellikle yazım kurallarında noktalama işaretlerinde şaşırtmacalı sorular gelir. İşte o şaşırtılacak yerlerden birisi bu, birisi az önce söylediğim. Bunlara dikkat ediyoruz. Bunun bir istisnası var. Nedir bu durumun istisna kelimesi? Bakın Avrupa Birliği'ne yazdığımda. Yani istisna kelimem Avrupa Birliği kelimesidir. Ben bunu Avrupa Birliği'ne diye yazarken yukarıda ayırmadım. Ama burada ayırarak yazıyorum. Ha niye böyle? Türk Dil Kurumu bu şekilde belirlemiş. Bunu istisnai olarak demiş ki Avrupa Birliği'ni yazarken buradaki eki ayıracaksın. Bunu Avrupa Birliği'ne yazarsam da ayırırım. Avrupa Birliği'nde yazarsam da ayırırım. Avrupa Birliği'nin yazarsam da ayırırım. Yani ben bu kelimeye getirdiğim ekleri şuradaki gibi birleşik yazmıyorum. Ayrı yazmaya çalışıyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. Özel isimlere getirilen yapım ekleri. Burası da önemli, dikkat edelim. Çokluk ekleri ve bunlardan sonra gelen diğer ekler yine kesme işaretiyle ayrılmıyor. Yapım eki, çoğul eki ve bunlardan sonra gelen ekleri ayırmıyorum. Bu da karıştırılan noktalardan bir tanesi. Bakalım örneğimize. Türkçenin doğru kullanılmasına özen gösterelim. Şimdi burada özel ismim nedir? Türkçe. Arkadaşlar Türkçenin derken hemen diyoruz ki Türkçe özel isim, öğretmenim benim burada nini ayırmam gerekiyor. Ama ne dedik? Yapım eki varsa gelen eki ayırmıyorum. Kelimenin köküne bir bakalım isterseniz. Türkçe. Köküm nedir? Türk. Ç burada yapım ekidir. Yeni anlamlı bir kelime türetmiştir. Yapım ekinden sonra gelen nin ekini de dolayısıyla ayırmamam gerekir. Yani şu örnekte olduğu gibi Türkçenin doğru kullanılmasına özen gösterelim şeklinde buradaki gibi nin ekini kesme işaretiyle ayırarak yazarsam hem kesme işaretini yanlış kullanmış olurum hem de yazım yanlışı yapmış olurum. Yani bu doğru değildir sevgili arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Üçüncü dikkat etmemiz gereken noktalardan birisi de bu. Bu bizim için çok önemli. Mesela Ahmet'in yazacağım. Ahmet özel isim. Evet, in ekini ayırdım. Bu doğru. Ahmetler diyeceğim. Ne dedik? Çoğul ekleri, özel isime gelen çoğul ekleri ayrılmıyor dedim. Bu da doğru.
Ahmetlerin dedim. Yine çoğul ekinden sonra gelen ekler de ayrılmıyordu. O zaman bu da doğru. Bu üç kelimemin yazılımı da doğru. Ankara'nın. Şimdi Ankara özel isim. Bakın Ankara'nın derken ayırmışım. Herhangi bir yapım eki, çoğul eki yok kelimemde. Şöyle yazarsam Ankaralı'nın, Ankara'dan Ankaralı demişim. Yapım eki, yapım ekinin üzerine de bir çekim eki getirmişim. Dolayısıyla burada ayırmama gerek yine yok. Ankaralıların derken hem yapım eki getiriyorum Ankaralı, Ankaralı'dan sonra Ankaralılar diyorum ve Ankaralıların diyorum. Bakın bu kelimelerin yazılışı doğrudur arkadaşlar. Doğru şekilde yazılmıştır. O zaman ne yapıyoruz? Bu kurallara dikkat ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, özellikle üniversite sınavlarında genelde kullanıldığı yerlerden çok bu noktalama işaretlerinin bu uyarı kısımlarına dikkat edin. Kullanılmadığı yerlere dikkat edin. Çünkü soru gelecek yerler işte bu benim size dikkat dediğim, dikkat etmeniz gereken yerlerdir. En çok şaşırtmanın olacağı yerler buralardır. Evet sevgili öğrenciler, bugün noktalama işaretlerinden kesme işaretini, kesme işaretinin nerelerde kullanılacağını ve nerelerde kullanılmayacağını öğrendik. Noktalama işaretleriyle ilgili bol bol soru çözün. Bilgilerinizi pekiştirin, tekrar yapın. Ne kadar çok tekrar ederseniz bilgileriniz o kadar kalıcı olur. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.